Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Sen Gelmeden Önce. Çevremizdeki tüm komşularımızla barış içinde yaşıyorduk. Sen gelmeden önce. Türk inşaat sektörü yurt dışında Libya, Irak, Suriye, Rusya'da çok başarılı işler yapardı. Çevremizdeki devletlerin hepsinde Türk büyükelçisi vardı. Turizm gelirlerimiz, en önemli döviz ve istihdam kaynağımızdı. Kimse kimsenin etnik kökeni ile ilgilenmez, kardeşçe yaşanırdı. PKK terör örgütü bitirilme noktasındaydı. IŞİD, DAEŞ, El Nusra gibi terör örgütleri Türkiye'de sıfır seviyesindeydi. AB bakanımız yoktu ama AB ile ilişkilerimiz gelişmekteydi. Türkiye tüm ihracatının %75'ini Avrupa ülkelerine yapardı. Ülkesi için savaşmaktan kaçan 13 milyondan fazla korkak Suriyeli ekmeğimize ortak değildi. 2 milyondan fazla ABD askeri, Afganlı içimizde değildi. Tüm okullarımız Milli Eğitim Bakanlığımızın denetimindeydi. Tarikatların değil, kaçak kurslar açmanın cezası 3 yıl hapis idi. Sen bunu serbest bıraktın. İmralı'daki bebek katili, hücresinde tek başınaydı. Habur gibi bir rezalet görmemiştik. PKK yöneticileri ile Oslo'da yapılan pazarlık utancını yaşamamıştık. Sen gelmeden önce, okullarımızda gururla, milli andımızı okurduk. Sen gelmeden önce, ne mutlu Türk'üm diyene, ilkesinin etrafında birleşirdik. Sen gelmeden önce, kimse Büyük Atatürk'e, açıkça, Dekkal Ayyaş Kefere Kemal, diyememişti. Sen geldikten sonra, hangisinden başlayalım ki, neler oldu neler? Libya, Irak, Suriye ve Rusya'da kimse iş yapamaz duruma geldi. Bırak iş yapmayı, iş makinelerimiz, malzemelerimiz, alacaklarımız o ülkelerde kaldı. Libya'da, Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da büyükelçilerimiz kalmadı. Bu ülkelere vatandaşlarımızın bile girmesi yasak. Fethullah Gülen ve Rıza Zarrab yüzünden Amerika ile, idam ve olağanüstü hal sebebiyle de Avrupa Birliği ile papaz olduk. İmralı'daki PKK lideri, Türk devletinin muhatabı yapıldı. Sekreter renkli TV, 3 odalı daire ve istediği PKK'lı mahkumlar yanına verildi. Habur ve Oslo'da, Türk tarihinde şimdiye kadar yaşanmamış rezaletler yaşadık. Ülkede Atatürk büstleri parçalanırken, İngiliz uşağı vatan hainlerinin heykelleri dikildi, isimleri devlet hastanesine, meydanlara verildi. Asker kışlasına, polis karakoluna tıkıldı. PKK militanları şehirlerimizde en uzun terör tünelleri ve terör barikatlarını inşa ettiler. Valiler kendilerine verilen emir gereği görmezden gelerek bilerek suç işlediler. FETÖ denen cemaat, devletin içine sokuldu. Senin olurunla Türk tarihinde ilk kez, kozmik odaya girildi ve devletin sırları satıldı.
Borçlu olmayan vatandaş kalmadı. Tarihin en borçlu dönemini yaşıyoruz. Göz göre göre devlet soyuldu, hem de hükümet eliyle. Laiklik ve hukuk devleti hasır altı edildi, anayasa paspas yapıldı. Sözün özü, ben Türk değilim Gürcüyüm, eşim de Arap, diyen sen, göğsünü cıyır cıyır Türk milleti ve Atatürk diyemeyen yine sen, sen Türk milletine uğurlu gelmedin ve bunların hepsini sen yaptın, sen. Zamanında evinde renkli televizyon yokken, şimdi televizyonların, gazetelerin sahibi oldun. Hanlar, hamamlar, milyar dolarlar avrolarda cabası. Verdiğin zarar yetmedi mi? Şu an ABD'desin. Gidişin hayırlı oldu da, kalsan olmaz mı? Biraz da onlara eziyet et. Bir huzur ver be arkadaş, bir huzur. Sağlık ve başarı dileklerimle 26 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu. İkinci yazı. AKP Türkleri denize dökecek. Kurtuluş Savaşımızın sonunda, Anadolu'da görülen son büyük mezalimi katliamı tecavüzü hırsızlığı yapan Yunan ordusu, 9 Eylül 1922'de Türk ordusu tarafından denize dökülmüştü. Yunan aynı Yunan, hiç değişmedi ki. Türk milleti olarak dostluk elimizi ne kadar uzatsak, ne kadar yardım etmeye çalışsak, Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu Yunanistan hep elimizi geri itti. Önce, AKP sayesinde Türk milletinin malı olan adaların üzerine oturdu. Yetinmedi, Lozan'a ve devletler arası hukuka aykırı olarak hepsini ağır silahlarla donattı. Kime karşı, kime olacak, bize karşı. En son olarak da meczup bir Yunanlı parlamenter, Avrupa Parlamentosu'nda, Türk bayrağını yaktı. Futbol maçlarında da Yunanlılar, Türk bayrağını yakıyor. Basketbol maçlarında, savaş isteği kokan pankartlar açıyorlar. Yunan ne yapsa yeridir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten AKP Genel Başkanı kendisini Türk olarak görmediğini şu sözleriyle anlatmıştı. Bir gün babama sordum. Baba biz Laz mıyız, Türk müyüz diye. Babam dedi ki, Müslümanım de geç. Ayrıca 11 Ağustos 2004 tarihinde, biz Batum'dan Rize'ye göç etmiş bir Gürcü ailesiyiz, demişti. Yunan, adalarımızı istila edip silahlandırıyor, AKP Genel Başkanı'ndan tık yok. AKP, Kıbrıs Annan Planı oylamasında Yunan'la beraber hareket ediyor. Şimdi de Türk milletinin onuru olan şanlı bayrağımız yakılıyor. Gelelim yazının başlığına. AKP bizleri nasıl denize dökecek? AKP, İzmir'e çok eskiden beri gıcıktır. Çünkü İzmirliler yıllar öncesinden AKP'nin ihvan kafası ve Muaviye öğretisinden oluşan din devleti dolmasını hiç yutmadı.
Her seçimde milyonlarca dolar para harcadılar, hep boylarının ölçüsünü aldılar. AKP'nin İzmir Kordon boyundaki çimenlerdeki boyu, tam tamına 2,80. Göbeği hep güneş görüyor, yenildikçe yeniden güreş istiyor. Binali'yi koydu, tutmadı. Yırtık donlu bakanı koydu tutmadı, pudracı danışmanın patronunu koydu, yine tutmadı. Tutmayınca, bakın AKP nasıl bir plan yaptı. Suudi Arabistan merkezli Albessem Grup, Yeni Çeşme, diye bir proje hazırladığını açıkladı. Urla ve Çeşme'deki, kupon, arazileri bir gecede, acil kamulaştırma kararıyla kamulaştıran AKP, o çok sevdiği Arapları Urla ve Çeşme'ye yerleştirecek idi. Daha önce de Karayolları 2. Bölgenin yatırım programında bulunmayan bu yere, tırların bile geçeceği genişlikte 3 üst geçit yapıldı. Karayolları yetkililerine bu ne iş, diye sorduğumuzda, doğal yaşam gereği, hayvanların otoyolun üstünden geçebilmesi için yaptık, dediler. Yerseniz, bu bölgede Arapların yaptığı plana göre bölgede, bir havalimanı, bir kanal, marina, golf sahaları, eğlence alanları, lüks konutlar, villalar olacaktı. Bu arada, Çeşme Turizm Projesi ile ilgili SIT'ların yürüttüğü çalışmalar sonucu, Danıştay İdari Dava Daireleri Kurul Kararı ile proje durduruldu. Önümüzdeki günlerde AKP, şapkadan nasıl bir tavşan çıkaracak göreceğiz. Türk milletini sevmeyen, İbrahim milletiyiz veya ümmetiz diyen AKP, ülkenin güneydoğusuna ve doğusuna Suriyelileri, Iraklıları, Afganlıları yerleştirdi. Karadeniz bölgesine de orta zengin Arapları oturttu. Şimdi de Ege'ye, çok zengin Arapları yerleştirecek. Zaten AKP Genel Başkanı'nın Urla'da çok güzel bir körfeze sahip özel villaları var. Artık çok sevdiği Arap dostlarıyla beraber denize girerler. Buralar böylesine kalabalık olunca, Araplar rahatsız olmasın diye bölge nüfusunu azaltmak için ne kadar Türk varsa hepimizi denize dökecekler, galiba. Niyetleri bu. Yapabilirler mi? Nah yaparlar. Burası İzmir, biz adamı aptal ederiz. Not 1, Babacan ve Davutoğlu partilerini birleştiriyor. İkisi de anayasanın ilk 4 maddesine ve 66. maddesine karşı olduklarını defalarca açıkladılar. Bu zehirli AKP larvaları, Türk milletine Kılıçdaroğlu'nun armağanları. Birleşsinler birleşmesine de bu birleşmeden doğsa doğsa nur topu gibi bir, Hüda Par yani Hizbullah çıkar. Bir bitmediniz be. Not 2, Doğru Parti, bizi en sonunda, uzun yol otobüs şoförü gibi yaptı. Cuma gününe kadar izin rica ediyoruz. Sağlık ve başarı dileklerimle 24 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu. 3. Yazı. Başlık, Arınma Zamanı, 1, İşte eski hal muhal, ya yeni hal veya izmihlal.
İşte içinde bulunduğumuz durum. Bu böyle gitmez. Ya doğruluğun, dürüstlüğün, gerçek demokrasinin, laik cumhuriyetin, çağdaşlığın olduğu bir düzen kuracağız veya batacağız, cümlenin Türkçesi bu. Dünya denen bu yer kürede, insanlar bir arada bulunmaya, aşiret, klan, topluluk, ulus olarak yaşamayı başarıp, devlet olarak varlıklarını sürdürme aşamasına geçtikten sonra, çok sayıda devlet, tarih sahnesinden silinip gitti, yok oldu. Savaşların, özellikle din savaşlarının, doğal afetlerin, salgın hastalıkların, kıtlıkları, ekonomik çöküntülerin neden olduğu bu yıkımlar koskoca devletleri, imparatorlukları yuttu. Bu yüzyılda da, kötü yönetim, kötü yöneticiler, yolsuzluklar, siyasi ahlakın yok olması, karşısında toplumların sessiz kalmaları, bana ne, bana dokunmayan yılan bin yaşasın, anlayışı, toplumların, milletlerin, devletlerin çökmelerine sebep oldu, olacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, son 23 yıllık AKP döneminde tam da bu noktaya getirildi. Ya yolsuzluğun, hırsızlığın, ahlaksızlığın, rüşvetin bizi çürütüp batırmasına razı olacağız, ya da Türk milleti olarak, sorumluluk bilinciyle ayağa kalkıp, geleceğimizi mahveden cehalet içindeki kötü niyetlilerden oluşan AKP siyasi kadrosunu, demokratik yoldan defedip, kurtulacağız. Aziz Türk milleti! Siyaset yoluyla hırsızlık yapabilmek için üç gücün bir araya gelmesi şarttır. Siyasetçi, bürokrat, iş insanı. Biri olmazsa yolsuzluk yapılamaz. Bu yüzden bu üçlü soygun zincirini kırmak gerekir. Bürokrat ve iş insanını doğru yola getirmek çok zorlu ve uzun mesai gerektiren, yasal yeni kurumların Türk idare sistemine monte edilmesi şart olan bir çalışma ister. Bununla ilgili, çağdaş devletlerdeki koruma kurulları incelemesi uzmanlarımız tarafından yapılmaktadır. Öncelikli olarak siyasetçi tayfasının düzelmesi lazım. Nasıl olacak? Gayet basit. Siyasetçi dediğiniz kişiler, gökten zembil gelip, makamlara kendiliklerinden mi oturuyorlar? Hayır, bizler seçiyoruz. Elbette ki bu seçimlerin doğru, şeffaf, adil, eşit katılımcı olması için yeni yasalar getirilmelidir ama, lütfen düşünelim. Hiç olmazsa partilerin genel başkanlarının mal varlıklarını, aile yapılarını, görgü ve ahlaki anlayışlarını incelesek ve buna göre oy kullansak, çok mu zorlanırız? Kişi, belediye başkanı seçilmeden evvel tam bir fukara. Üstte yok, altta yok. Cep delik, cepken delik. Başkanlık bitince, kişinin 1,5 milyar dolar serveti olduğu, en yetkili ağızlar tarafından açıklanıyor ve ülkenin en çok satan gazetesinde manşetten yazılıyor.
Kişi, ne 1,5 milyar doları, yalan bu. Mahkemeye veriyorum, bile diyemiyor. Türk milleti, hırsızlığı tescillenmiş bu faniyi, tekrar seçip, başına taç yapıyor. Kişi elbette ki tıynetinin gereğini yapacak. Hem çalacak, hem de konuşmasınlar diye resmi sivil bürokrasinin de çalmalarına izin verecek. Kişinin oğlunun nasıl ve nereden bulduğu belli olmayan para ve mal ile kurduğu bir vakfa, Arap vatandaş biri ve ülkenin yalaka zenginlerinin yüz milyonlarca dolar bağış yapacak, bunlar belgelenecek ve hiçbir yasal yaptırım uygulanamayacak. Yeryüzünde adaleti sağlamakla görevli 100. savcıları ve yargıçlar sadece seyredecekler, sonra da toplum içinde rahat dolaşacaklar ha. Bakın değerli Türk milleti. Ülkemiz bugün, hür dünyada, en çok yolsuzluk yapılan devletler arasında sayılıyor. Bu gerçek. Hemen yanı başımızdaki yerel genel siyasetçilerin nasıl aniden altı delik ayakkabıdan süper lüks ciplere transfer olduklarını görüyoruz. Eğer Allah'a veya hangi kutsala inanıyorsanız onun rızası için söyleyin. 23 yıllık AKP iktidarında, dolandırıcıların önüne yatanları, devlet bankamızı tokatlayanları, başında olduğu bakanlığı dolandıranları ve yüzlerce böyle örneğini görmedik mi? Yahu, bir tane, devleti dolandırmaktan ihaleye, fesat karıştırmaktan yalan beyanda bulunmaktan, AKP hükümeti tarafından mahkemeye verileni gördünüz mü? Böyle bir dava var mı? Hiçbir şey görmediniz, duymadınız diyelim. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısının isyanını, HI'ya yazdığı yolsuzluk ihbar dilekçesini de mi görmediniz? Peki o zaman neden hala oy veriyorsunuz? Soyulmaktan zevk mi alıyorsunuz? Ey aziz Türk milleti! Ne bu dünyada, ne ahirette, ben bilmiyordum, deme hakkınız yok. Allah herkese akıl vermiş. İnsanoğlu olarak, yaptığımız her eylemden sorumluyuz. Hırsıza oy vermekle, dolandırıcıyı desteklemekle, aynı suçu sizler de işliyorsunuz. Doğru Parti kurucu genel başkanı olarak yarın, Türk milletinin huzurunda. Bu konuda yapacaklarımızı ve kısa dönemde ne yapmak istediğimizi anlatan bir çağrı yapacağız. Lütfen takip edin ve, arınmaktan korkan siyaset çakallarını iyi tanıyın. Sağlık ve başarı dileklerimle 22 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu. 4. Yazı. Başlık, Arınma Zamanı, 2. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker. Erdoğan ailesinin en yakınlarından olan Ali Yeşildağ. Diyarbakırlı iş insanı Muhammed Yakut. Bu üç şahıs belli zamanlarda AKP yöneticilerinin, belediye başkanlarından milletvekillerine, bakanlardan genel başkana, her kademedekiler için yüzlerce defa, yolsuzluk hırsızlık rüşvet haberleri yaptılar. Videolar yayınladılar, belgeleri Türk milletine anlattılar.
Şimdi Türk milletine soruyorum. Yer zaman tarih belge gösterilerek yayınlanan bu iddialara, AKP Genel Başkanı'ndan, AKP bakanlarından, AKP milletvekillerinden, AKP'ye yamanmış Tansu Çiller, Mehmet Ağar, Köksal Toptan gibi sığınmacılardan herhangi bir itiraz, yalanlama, yargıya başvurma haberi duydunuz mu? Duymadınız çünkü hiç ses çıkaramadılar. Neden sustular? Onurlu kişiler için bu iddialar, görülmeyecek iddialar mı? En azından, hırsızlıkla suçlanmak, cevap vermeyi gerektirmez mi? Bu kişiler inançlı Müslümanlar olduklarını söylüyorlar, değil mi? O zaman bu kişilere, Ahmet Cevdet Paşa ve Mecelle adlı eserden soralım. Bunların susmaları, suçlamayı kabul etmek anlamına gelir mi? Mecelle MD. 67 Sakite bir söz insad olunamaz. Lakin maraz-ı hacette, sükût beyandır. Yani susan kimse için, şu sözü söylemek istedi veya şu sözü söyledi, denilmez. Ancak söylenecek yerde, ciddi iddialara karşı, söz söylemezse, susmak söz yerine geçer. Kişinin susması ikrar, kabul ve beyan, açıklama olarak kabul olunur. Genel ahlak kurallarına göre de kişi, kendisine yöneltilen ağır suçlamalara itiraz etmez, hakkını aramaz ve susmaya devam ederse, bilin ki o suç işlenmiştir. Doğru Parti olarak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan şu iki konuda açıklama bekliyoruz. Önümüzdeki dönemde, Yüce Divan'a gönderilecek olanların adları belli, dosyaları, içinde her türlü belge, bilgi, video, ses kaydı olmak üzere tam tekmil hazır. Bunları Allah'ın emri gibi Yüce Divan'a gönderip, aklanmaları için yardımcı olacağız. Fakat, bazı kamu kuruluşlarının ve eski siyasetçilerin şimdiden yargılanabilmeleri için, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Cumhuriyet Başsavcılarının önünü açması, ellerini serbest bırakmasını rica ediyoruz. Böylelikle, hem hür dünyaya, yeniden hukuk devleti olma yolunda önemli bir adım attığımızı duyurmuş oluruz, hem de daha sonra Yüce Divan'da yapılacak yargılamalar için bir hazırlık dönemi olur. 1. Devlet bankaları olan T, 100.sü şimdilik gizlenen Ziraat Bankası T, 100.sü olmayan Vakıfbank T, C.SI olmayan Halkbank ve Turkcell Türk Telekom THY Diyanet İşleri Başkanı gibi, sermayeleri ve yönetimi Türk milletinin olan kuruluşlarının, Bilal Erdoğan'ın yönetiminde bulunduğu vakıflara, derneklere, Etnospor ve Dünya Göçebe Oyunları Konfederasyonu'na, Türgev'in yurt dışı kuruluşlarına, şimdiye kadar kaç Amerikan doları tutarında ilan reklam destek verdiklerini lütfen açıklasınlar. 2. Peker, Yeşildağ, Yakut üçlüsünün haklarında çok ciddi ithamlarda bulunduğu, dokunulmazlıkları olmayan, Tansu Çiller ve Mehmet Ağar'ın her türlü eylem, imar değişikliği, mala çökme ve benzeri olayların gerçek olanlar yargı tarafından incelensin ve bu iki gariban da aklanma fırsatı yakalasınlar.
Not, Ümit Özdağ Sinan Oğan ikilisinden ve Özgür Özel'den birer istirhamım olacak. Yanıtlarlarsa memnun olacağız. Sayın Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanı adayınız Sinan Oğan ile ilgili çok ciddi iddialar kamuoyuna yayıldı. Adayınızı da yanınıza alıp, gerçekleri Türk milletine açıklar mısınız? Sayın Özgür Özel, şahsınızla ve CHP'li bir kadın belediye başkanı ile çok ciddi iddialar var. Bunlarla ilgili kamuoyuna gerçekleri açıklar mısınız? Görelim bakalım, yamuk ağaçtan, düz baston çıkacak mı? Sağlık ve başarı dileklerimle 22 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.